Efendim Golden Spor'a hoş geldiniz. Kulüpler Dünya Kupası yarı final maçını izledik ve maçtan sonra şimdi bir canlı yayına girip kısaca bir maçtan bahsedelim dedik diye düşündük ama ne oldu? Maç daha dakika 10'da bitti. Evet. Şimdi birazdan maçı konuşacağız zaten ama biraz birkaç dakika zaman geçsin, kontrollerimizi yapalım. Ben de hem size özet geçeyim. Ne oldu, ne bitti, neden yine Paris Real Madrid'i parçaladı vesaire. Evet. Şöylelikle önce bir bakalım. Yayınımızda bir sorun var mı? Yayın gidiyor mu? Gidiyor. Şuraya deneme diye yazmışız. Bir daha bir deneme yollayalım. Sohbet kutusunda görülecek mi acaba? Bir bakalım. Sohbet kutusunda sanırım görülmüyor. Burada başarılı olamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Nereden başlayalım? Şimdi ilk 10 dakikada iki tane önemli hata Real Madrid savunmasından. Asensio zaten çok fazla sorun yaşıyordu. Xabi Alonso tarafından da eleştirilmişti. Daha dakika 6'da direkt yani çok yavaş kaldı reaksiyon almakta. O kadar oyalanırsan hemen Dembele kapar, topu Ruiz'e atar ve Fabian Ruiz de zaten bulunması gereken yerde her zaman bulunuyor. Golünü attı. Ondan sonra daha 3 dakika geçmişti ki bu sefer Rudiger direkt ayaktan verdi ve karşı karşıya kaldı Dembele. Skoru 2-0'a getirdi. Kaçınılmaz bir şekilde dakika 10'da fişi çekmiş oldu. Şimdi Real Madrid'de bir sürü sorun var zaten. Şöyle başlayalım. Ancelotti, yani Huijsen'le Trent'in yokluğunda direkt Ancelotti'nin takımını izledik diyebilirim. Arda merkezdeydi tabii ki ondan farklı olarak. İşte Gonzalo oynuyordu ileride vesaire derken oyun sistemi ister istemez bu iki oyuncunun yokluğunda yine aynı şekilde oraya döndü. Geçen sene yaşanan sorunlar, işte toplu oyunda oyunu açamama, yarı sahayı yıktığında yaratıcı olamama vesaire gibi problemleri Real Madrid'de yine izledik. Orta saha sorununu zaten söylüyoruz. Arda'nın merkezileşmesi vesaire. Bunların hepsini birazdan konuşacağız ama ne olursa olsun her yönüyle baktığında merkezde ne kadar güçlü olursan ol bu Paris'i yine yenmek çok zor. Çünkü Paris baştan aşağı bir takım yani. Gerçekten bu konuda nasıl olacak, Paris nasıl yenilecek bu sene çok fazla bilemiyorum açıkçası. Kadrolardan bir başlayalım. Ekrana getirelim kadroları. Evet.
Dun dun dun. Evet, şimdi Paris bilindik bir kurulumla oynadı. Pacho'nun yokluğunda Beraldo vardı savunmada Marquinhos'un yanında. Onun dışında yine aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde özellikle çeyrek final, yarı final, finalde oynanılan kadroyla oynadılar. Barcola yedekti, Doe ilk 11'di. Yine herkes her yerde oynadı. Zaten maç içerisinde de devamlı spikerler de bundan bahsetti. Ben çok fazla bahsetmeyeceğim. Biraz Real Madrid'e ağırlık verelim. Bu arada az evvel iki golü anlattım ama dakika 10'da bu iki tane savunma hatasıyla yenilen golden sonra ben inatla maç sanki 0-0'mış gibi izlemeye çalıştım. Real Madrid'in acaba sorunları nedir? Onu anlamaya çalıştım. Ve biraz oralardan bahsedelim. Şimdi Real Madrid'de özellikle bu savunma ikilisinde işte Rudiger yeni yeni dönüyor vesaire, form kazanmaya çalışıyor falan derken Asensio zaten sorunluydu. Yine de Rudiger'den beklemezsin ortayı ama Asensio'dan beklersin. Onun dışında Valverde'nin sağ bek oynaması. Şimdi bu takımda Trent olmadığında bu arada ikinci yarıda oyuna girdi Carvajal. Büyük bir sakatlıktan döndü ama Valverde'nin burada oynaması hem Valverde'ye yazık hem Real Madrid'e yazık. Yani bu orta saha üstünlüğünü almaya çalışıyor bu takım. Bu yüzden Valverde'yi kullanması lazım orada. Tchouaméni'yi beğenmiyor değilim. Beğeniyorum ama biraz eksik kalıyor bazı noktalarda. Yani defansif özellikleri başarılı ama yanındaki adamlarla beraber yükselen bir oyuncu. Yani Arda değil de mesela Valverde oynasa yanında Tchouaméni daha çok yükseliyor. Birazdan Arda'dan da bahsedeceğim. Ne zaaf getiriyor, ne getirmiyor, Arda'dan ne alırsın, ne verirsin vesaire, bunlardan daha ayrıntılı bahsedelim. Sol tarafta Fran Garcia. Şimdi bu Fran Garcia konusunda şöyle. Zaten yetenekleri biraz daha sınırlı bir oyuncu. Oraya Benfica'dan sol bek almaya çalışıyorlar. İsmini şu anda hatırlayamadım. Bayağıdır da bir aydır da uğraşıyorlar. İşte en son tekrardan görüşmeler başlandı. Burada Fran Garcia idare ediyor diyebiliriz. Onun dışında Fran Garcia üstüne üstlük bir de burada hem Doué'yle uğraşıyor, hem Dembele oralara geliyor, hem de üstüne üstlük Hakimi buralarda devamlı. Neden buralarda Hakimi? Çünkü Vinicius hiçbir şekilde Hakimi'yi kovalamıyor. Geri gelmiyor. Burada Bellingham'a o yükü yüklüyor. Bellingham'ı bugün beğendim. Normalde sene sonunda Real Madrid'de sorunlu gördüğüm oyunculardan bir tanesiydi. Ama biraz daha Xabi Alonso ile beraber Bellingham'da sanıyorum ki iki yönlü oyuna kendini adapte etmiş durumda. Burada biraz zorlandı ama elinden geleni bence ortaya koymaya çalıştı Bellingham bugün. Vinicius'un da buraya yardıma gelmemesinin ceremesini Bellingham çekti diyebiliriz. Şimdi burada orta saha problemine geçelim. Arda Tchouaméni ile beraber, Bellingham Tchouaméni ile beraber, Arda ile Bellingham daha çok değişerek biraz daha ileriye yardıma desteğe geldi. Bazen karşılarken 4-3-3 oldu Real Madrid PSG'yi karşılarken, bazen 4-2-4 oldu Arda'nın buraya gelmesiyle beraber. Gonzalo ileride ilk başta ortada gibi başladı. Sonra Mbappe onu köşeye attı. Gonzalo sağ kanatta oyalandı. Şimdi Gonzalo zaten topla çok fazla haşır neşir olmayan bir adam. Çok münakaşaya girmiyor ama gördüğümüz kadarıyla bitiriciliği fena değil. Az buluşuyor, öz buluşuyor. Buradan bir şekilde hallediyor işini ama sağ kanatta oynamak yine Valverde'de bahsettiğim gibi ona da birazcık zulüm oluyor. Onun dışında orta sahadan ve savunmadan top çıkarırken Huijsen'in ve Trent'in ne kadar bundan önceki maçlarda işe yaradığını bugün daha fazla fark etmiş olduk yokluklarında. Çünkü özellikle topla beraber çıkan, ayağı iyi olan bir oyuncu savunmada yoktu. Arda topu orada aldığında çok fazla arkadaşlarını boş göremedi. PSG zaten makine düzeninde, her şey yerli yerinde, alanları çok iyi kapatıyor. Alamet farikası gerçekten pozisyon almak. Her oyuncu çok güzel bir şekilde sahaya yayılıyor, pozisyon alıyor ve alanları kapatıyor. Arda da arkadaşlara çok fazla alışveriş yapamadı. Bu bahsettiğim daha çok ilk yarı, işte 60. dakikaya kadar. Ondan sonra oyun birazcık daha farklılaştı. Orada açıkçası hatta 4. golde görmedim. Yayına girmeye çalışıyordum. Oralara çok fazla girmeyeceğim. Çünkü ana planlardan daha çok bahsediyoruz. Arda'yı şimdi merkezde oynatırken Arda'ya yine işte Trent olduğunda iyi bir Mbappe ile Bellingham'la aynı şekilde güzel pas alışverişinde bulunabilirsin. Yani Arda'yı bu şekilde çok etkili merkezde kullanabilirsin ki bence de öyle kullanması lazım. Ben destekliyorum bu konuda. Aynı şekilde ikinci yarıda Modric'in, Diaz'ın oyuna girmesiyle Arda'nın daha fazla alver yapması ileride Real Madrid'in daha fazla yaratıcı bir oyuna pozisyonlara girmesine neden olduğunu da açıkça gördük. Ama ilk planda maalesef hiçbir şekilde bunu uygulayamadı. Hem Paris çok iyi alan kapattı, önde bastı, hem de Arda'nın çok fazla işte Tchouaméni ile aksiyona giremiyor. Gonzalo ile giremiyor. Ya Vinicius zaten saymıyorum bile. Bu yüzden çok fazla zorlandı zaten o kanatta, o konuda. Arda'nın o yüzden biraz daha takımın da beraber yükselmesi gerekiyor. Yani beraber onunla beraber oynayacak oyuncu olması gerekiyor. Hiçbir zaman tek başına iş yapabilecek bir oyuncu yani olamaz. Bir iki pozisyon olur okey ama işte iyi bir Mbappe tek başına götürür, vurur, atar. Ama o da formda değil. O da zorlandı. Çok zorlandı. Zaten bir hastalık geçirdi. 6 kilo kaybetti vesaire haberlerini gördük. Çok formsuz bir durumda Mbappe. Ama Arda Biraz daha arkadaşlarıyla beraber çok daha fazla canlanacak ve bu takımı ileri itecek. Takımın belli başlı esas elemanlarından, kritik elemanlarından birisi olabilecek. Ama şimdi Arda mesela sizden ne götürüyor? Daha çok karşılamada, topsuz oyunda, top rakipteyken biraz daha ilerideyken çok hissetmiyorsun onu. İleri uçta oynadığında, üçlüde oynadığında ya da ileride ortada forvet arkası oynadığında, serbest oynadığında bunu çok hissetmiyorsun ama daha geride merkezde konumlandığında, top çıkardığında, işte Tchouaméni'nin yanında olduğunda karşılarken biraz daha savunma zafiyetini tabii ki hissediyorsun. Bu da senden götüren bir şey. İşte Arda'nın yerine ya da Tchouaméni'nin yerine Valverde olsaydı, sağ bekte Trent olsaydı işler biraz daha fazla değişebiliyor. Çünkü Trent buradan içeri girebiliyor. Liverpool'da devamlı işte bekten merkeze giren oyuncu rolünü oynadı. Huijsen aynı şekilde oyun kurulumunda topla kat edebiliyor. Buralara girebiliyor. Arda ile alver yapabiliyor. Onların eksikliğini de bu şekilde görmüş olduk. Şimdi Vinicius'tan bahsedelim birazcık. Burada bir de takım pozisyonlarına bakalım. Oyuncu pozisyonlarına, özür dilerim. Şimdi oyuncu pozisyonlarına bakıyoruz. Burada Real Madrid bu değil mi? Heh. Şimdi burada 35 numara, bu ilk yarıyı açmak istiyorum. Tamam, bu zaten ilk kadro. Şimdi 35 numara Asensio, 22 numara Rudiger, 20 numara Fran Garcia. Şimdi burada 20 numara Fran Garcia hiçbir şekilde çıkamıyor zaten. Çıkamaz. Nasıl çıksın? Hakimi buradan geliyor. Devamlı. Burada oynuyor yani. 5 numara Bellingham Tchouaméni'ye yakın oynuyor. Arda biraz daha ileride pozisyonlanmış. Valverde de burada hem merkeze desteğe gidiyor hem sağ kanadı kontrol ediyor vesaire. Ama burada mesela Paris'te işte Real Madrid'in yapmadığını Paris'te Kvara yapıyor. Kvara gerilere kadar geliyor. Birazdan göreceğiz onu da o şekilde. Desteğine geliyor. Onun dışında 30 numara Gonzalo sağ ve merkeze yakın oynadı. Mbappe buralarda, Vinicius zaten en uçtaki oyuncu gibi takıldı. Sol ileride, sol önde. Burada pozisyonlarına baktığımızda Paris'in şimdi birazdan bahsedelim Paris'e. Şöyle Paris'te oyun kurulumunda Nuno Mendes, Beraldo, Marquinhos. Bu üçlü geride ilk oyunu kuran, ilk başlatan üçlü. Buradan sonra işte Vitinha geliyor. İlk topu alan oluyor genelde. O olmazsa Ruiz, olmazsa Neves. Ondan sonra pozisyonları dağılıyorlar. Şimdi pozisyon gereği Nuno Mendes çok fazla Boşluk gördü. Burada boşluk yakaladı ve ileri kadar gitti. Özellikle iç koridor, işte half space dediğimiz sol tarafta bayağı bir topla buluştu iki yarıda zaten. Şimdi bu olduğunda bu şekilde Mendes'in ileri gittiğinde Ruiz hemen buraya geri basıyor. Geri basıyor, top döndüğünde oyun kurulumunu Ruiz, Beraldo, Marquinhos üçlüsü geride yaptığını görüyoruz ve Mendes buralarda Ruiz'in yerinde takılıyor. Bu şekilde pozisyon içinde değişimi her oyuncu yapabiliyor Paris'te. Bu yüzden kazanıyorlar zaten. Vitinha, Joao Neves her yerde görebiliyorsun. Hakimi koridoru salmış gidiyor buralarda. Doué, Dembele ile devamlı değişiyor. Bu şekilde Paris'in dinamik, bayağı hareketli bir oyun sisteminden bahsediyoruz burada. Pozisyonlanmaya bakalım. 5 numara Marquinhos, 4 numara Beraldo ve Nuno Mendes. İşte az evvel bahsettiğim. Bu üçlü. Bu üçlüyü kuruyor. Bu üçlü geri üçlü. Ortadaki üçlü merkez üçlüden de pozisyon başına iki tane ya işte Ruiz'le Vitinha ya Neves'le Vitinha vesaire fark etmez. Birisi burada, iki tanesi burada savunmadan topu alıp oyunu kurmaya başlıyor. Bağlantıyı sağlıyor aynı şekilde. Sonra da ileride dörtlü ve beşli hatları görüyoruz devamlı. İşte Hakimi ya burada çok açık ve net gözüküyor bu. Çok fazla üzerinde tartışılacak bir konu değil açıkçası. Evet, ana hatlarıyla maçın, dizilişlerin durumları bunlar. Şimdi ben size başka nelerden bahsedeyim? Oyunculardan özellikle bahsettim zaten daha fazla. Notlarımda ekstra bir şey var mı? Fabian Ruiz, yani Ruiz gol, işte iki tane gol attı. Gol dışında asist de çok yapıyor. Normalde istatistiklere Neves ve Vitinha'dan daha fazla giriyor gol asist bakımından. Ama Ruiz'e dikkat edin ya. Maçı izlerken özellikle Ruiz'i izleyin. Ya diğer iki oyuncu da yapıyor bunu ama Ruiz devamlı hep olması gereken yerde. Hep nerede boşluk varsa orada. Bazen hücum 3. bölgenin sağ tarafında, bazen sol tarafında, bazen savunmanın sol tarafında, sağ tarafında. Her yerde görebiliyorsunuz Ruiz'i. Yani ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Şimdi biz Vitinha'dan bahsediyoruz. Esas adam Vitinha. Evet. Tüm şeyi o alıyor. Tüm ilgiyi alakalıyı o alıyor. Ama Neves'le Ruiz olmasa, Vitinha tek başına ya da yanında işte sıradan iki tane oyuncu olsa Vitinha gerçekten bu şekilde, bırak bu şekilde olmayı, yani %30'u %40'ı bile olamaz şu andaki halinin. İşte yeni futbol düzeninde, değişen futbol düzeninde bunları görüyoruz. Yani tek başına olmuyor. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Manchester nerede çıktı ya Manchester? Manchester değil, Real Madrid'in sorunlarına. Şimdi tek başına olmuyor bu iş. Bunu söyledik. Mbappe, Vinicius Bellingham, Rodrigo. Bu dörtlü vardı. Şimdi bu dörtlüde ilk fatura Rodrigo'ya kesildi ki bence Rodrigo'nun devam etmesi gerekiyor. Onun dışında bu takımdan ilk başta gitmesi gereken oyuncu, şimdi Mbappe zaten gidemez. Gitmez yani, olmaz. Mbappe'yi veremezsin oyuncu şeyden sonra. Bellingham'ı çift yönlü oynamaya ikna edersin ki zaten Dortmund'da da öyle oynadığı çok oluyordu. Xabi Alonso yapar onu. Vinicius, yani bu takımdan Vinicius'un ya birinin gitmesi lazım. Burada işte hem Mbappe hem Vinicius olmaz, bu şekilde devam etmez. İleride yani devamlı işte topu aldığında kafasını kaldırmadan gidecek, etrafıyla bağlantı kurmadan hareket edecek, kaleye düşünecek devamlı ya da işte pas attığında boş bir pas atacak oyuncularla olmaz. Yani birazcık daha hareketli, allı verli, yer değiştirecek, işte farklı anlayışlara bürünebilen oyuncularla, birazcık daha esnek, geniş oyuncularla oynamak lazım. Böyle tek düze olmuyor. Vinicius'u bu takımın oyununu evirebilirsin bir şekilde ama yani çok çok zor. Bunu aynı anda da iki kişiyle, iki böyle oyuncuyla oynayamazsın. Mbappe formda olduğunda alır götürür. Okey, ona bir şey demiyorum. Vinicius da götürür ama bunlardan bir tercih olacaksa Mbappe'yi tercih edeceksin. Bence Vinicius bırakması gerekiyordu ve ileride daha fazla işte dediğim gibi yani iki yönlü hem orta sahayla bağlantı kuracak hem de forvette hücum hattında, kanatta artık nereye alırlarsa fark etmez. Çünkü Mbappe de solda oynuyor. Rodrigo sağda oynuyor. İşte Bellingham oralara giriyor. Gerektiğinde Arda girer. Gonzalo ileri uçta oynuyor vesaire derken Gonzalo zaten ilk 11 oynamayacak. Buraya bu şekilde bir oyuncu almak lazım. Ben burada sorunun daha yani tek düzelik olduğunu düşünüyorum. Biraz daha yaratıcı, çok işi yapabilecek hücum oyuncuları, daha farklı varyasyonlara girebilecek hücum oyuncuları lazım. Real Madrid'de bunları görmek istiyoruz. Evet, onun dışında istatistiklere bakalım. Evet, istatistik sayfamızda işte %68 topla oynamış Paris, %32. Bu zaten ilk yarıda %75'e yakın bir şeydi yanılmıyorsam. İkili mücadele kazanma 44-26. Yani olmaz. Birazcık zayıf kalıyor bu şekilde. Diğerleri yırtıcı ve her yere basıyor, koşuyor. Fizik olarak da yani akıl almaz bir seviyedeler. Hala hiçbir şey olmamış gibi oynuyorlar. Ya bu Luis Enrique'nin artık gerçekten masterclass bir başarısıdır. Hava topu kazanma 13'e 3 yani. Bu kadar fark olabilir mi ya? Hava topu kazanmada ki Rudiger boylu poslu bir oyuncu mesela. Yani baktığında hatta orta saha merkez üçlüsü çok daha şeyi düşük. Yani Bellingham'ı düşünüyorsun, Vitinha'yı, Neves'i düşünüyorsun. Arada bayağı fizik farkı var yani.
<clears throat> Oyuncu istatistikleri, kilit paslar falan filan. Pas isabet yüzdesi mesela Due 91 diyor. Baksana ha. Yani başa toplam pas 112, 105, 82, 76, 66, 63. 5 tanesi de Paris. Yani bu mücadele edilebilecek bir durum değil bu yani. Hava topu mücadelesinde Marquinhos 6, Beraldo 3, Militao 3 ki yani o da sonradan girdi. Sayma. Görüyorsunuz. Şurada SofaScore istatistiklerine bir bakalım. Daha oyuncu bazlı istatistikler yok mu ya? Neyse. Yok diyelim. Evet. Biraz son bir açıklama vesaire bir şey geldi. Ha, Modric'e veda. Evet. Modric gidiyor. Modric Milan'a gidiyor. Allegri Ağustos'ta onu bekleyeceğiz demişti. Ağustos'a kadar dinlenecek. Tatil yapacak. Zaten yeter artık. Kaç yaşında? 38 yaşında adam. Dinlensin, bir tatil yapsın. Bir kendine gelsin. Ondan sonra gelip bir de Milan'ı kurtarsın. İşi zor. İşi zor yani. Gözyaşlarıyla veda etmiş Real Madrid'de. Biz bunları göremedik. Rekor bir sezonda tüm kulvarlarda 48 galibiyet ve artık son maça 49. maça Chelsea ile 49. galibiyet için Chelsea'ye çıkacak. 597 maç, 43 gol, 95 asist, 27 kupa Luka Modric. Güle güle Modric. Evet, son golü de Gonzalo Ramos atmış ve Jota'ya selam göndermiş. O da PlayStation kolu sevinciyle beraber. Bravo Ramos. Evet, Chelsea Paris maçı, evet. Ne olacak? O maçla alakalı düşüncemiz var mı? Takıldım Twitter'a, çıkamıyorum da. Evet, geçelim oraya. Chelsea'yi dün biraz izledim. Yani Joao Pedro'nun zaten iki tane güzel golü var. Chelsea'de bazı şeyler gelişiyor artık. Ama tabii çok fazla yine oyuncu var çıkmaları gereken. Neyse, onlardan bahsetmeyelim. Yani maçta Paris karşısında tabii ki şansı çok çok düşük. Nasıl bir şey çıkaracak? Maresca'nın farklı bir şeyler yapması lazım. Bu Paris çünkü hiç yenilecek gibi durmuyor açıkçası. Nasıl olur ne biter bilmiyorum. Bu arada Paris acaba bir transfer yapacak mı? Yani yapmasına gerek var mı? Hiç sanmıyorum. Transfer de yapmasın. Böyle devam etsinler. Ya bu arada şey yok. Bournemouth'tan şeyi almaya çalışıyorlar. Geçen sene Huijsen'in partneri neydi, onun da adını unuttum. Bugün herkesin adını unutuyorum.
Kerkez, Huijsen, bir de kim vardı ya? Neydi adamın adını? Vallahi unuttum. Zabarni, Zabarni. Zabarni'yi almaya çalışıyor. O da gelirse zaten tek, yani eksik demeyeyim de birazcık böyle zaafı olan nokta Marquinhos'un partneri Pacho'ydu. Onu da tam tamamlamış olacak. Onun dışında bence hiçbir şeye gerek yok yani. Bu takım artık transfer yapmasın. Zaten yeterince para harcadı, harcıyor. Bu seneyi de boş geçsinler. Seneye iyice korkutucu bir hale bürünürler. Paris adına durumlar bu. Chelsea maçıyla alakalı çok bir beklentim yok Chelsea'den. Ama o maçı da izleriz. Maçtan sonra bir bakarız ne oluyor ne bitiyor diye. Ekstra ekleyeceğimiz başka bir şey yok. Yavaştan yayını kapatabiliriz. Bakayım yeni bir şeyler, yeni bir haberler vesaire bir şeyler var mı? Son dakika bir şey kaçırmayalım. Yok. Tamam yani. Öyle zaten açıklamalar için erken. Sonrasında bakarız tekrardan. Evet efendim, Golden Spor'da Paris Real Madrid maçını konuştuk. Real Madrid hezimetini konuştuk. Paris'in yine güle oynaya kazanmasını konuştuk. Neler olacak Real Madrid'de, çıkış noktamız nedir? Arda Güler nasıl devam edecek? Hepsini beraber önümüzdeki süreçte tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Golden Spor'la kalın.